Su aksın böyle. Konya'ya gidelim. He, gidelim mi?
Hayır.
Gidelim gidelim.
Hayır.
Deden diyor, gidelim köyde diyor.
Olmaz.
Neden? Diyor diyor. Gidelim. Şu abla sen öyle.
Ben de moya.
Öyle mi diyorsun? İyi.
Betül Büşra ablasını beklerdi ama.
Değil mi?
İyi. Yenge, yengesini beklerdi değil mi Betül?
Sonra geleceğiz inşallah. Nur yengesini mi?
Ha.
Öyle mi?
<laughs> Bekler miydin?
Betül Nur yengeni de mi bekliyordun değil mi? İlker abini? İlker abini? Herkes bekliyor mu?
Aa, daha burada var ki.
Azra da gelsin mi? İlknur ablanla.
Şuraları şey yapma ya.
Yapma değil mi? Şey mi? Azra ablanla İlknur ablan da gelsin mi?
Gelsin.
Sesi konuş.
Gelsin.
İyi tamam.
İlker'e diyordu zaten siz ne zaman geleceksiniz İlker abi diye bayram.
Öyle mi?
Hmm.
Ha, iyi.
Bayramda aradığında.
İşte tatiller yasaklardan dolayı bir türlü gelinmiyor. Öyle. Ama köye de gelince çok güzel.
Aynen.
Huzur var, huzur. Öyle. Şu ne yazdı ki?
Su az ya. Bayağı az hem de.
Gerçekten onu be, şey su çok olacaktı yarı iyice akakı verirdi.
Az ki. Şuna bakıyor bak azıcık bir şey.
Hmm.
Ben çay mı azaldı ki Mustafa?
Ne bileyim ya.
Vanayı da açtın mı?
Açtım. Bir tane bir şey var zaten herhalde aşağı.
Hmm. Ama
Ama su çok az.
Millete bir sürü vana akıyor.
Hmm, bize bir tek yok.
Öyle.
Evet arkadaşlar, bizden eniştemin kanalına abone olan abonelerimiz, bugün sesimi farklı bir kanaldan duyuyorsunuz. Burası da eniştemin kanalı. Halam geldi. Şimdi onlarla bahçeye geldik. Bakın patateslerimiz, sonradan ektiklerimiz maşallah ne kadar büyüdü. Şimdi onlara sulama vakti geldi. Betül'ü
Hmm.
<laughs> orada da izleyin.
Güzelsin inşallah. Siz her güzelliği hak ediyorsunuz.
Sen Betül'ün yeni babişlerini bir göster.
Ha, şu cicili babuşlan ebene olmayan <laughs> sana aldığımız şey işte tam köy kızı olmuş şimdi.
Benim ayakkabılarım Hmm. Bak köyde bunlar değil. Bahçede, tarlada.
Tabii canım şimdi uyuyacak.
Onsuz iş yapılmaz. Birisi demiş, dediydi hani suratım güzel mi Mustafa?
Güzel. Ne oldu, ne dediler de çirkin dediler. <laughs> Derler derler, her şey derler YouTube'da.
Aynen. Onu eşiğim de suratını öyle demişler.
<laughs>
Çekiyor musun?
İyi.
Sula bu Zeki.
Ya ben kabakları önüme çakıp
Taşıyor. Halam da tabakları götürüyor.
Tabak kabakları.
Balık balıkları götürüyor.
Ee, birinde de öyle yazmışlar ha.
Dışarıdan böyle kolay her şey kızım.
Hep İlyas'la Zeki'yi yiyor.
Yo, Mustafa ile Zekiye yedi yazmışlar.
Öyle mi? Hep Ana bak girdiği yeri gördün mü? Domuzun. Buradan girmiş.
Kır, kırmış mı? Vay.
Girmiş baksana.
Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tel bile kâr etmez istediği zaman.
Bizim yerden girmiş bak.
Koparmış o bağladığımız telleri nasıl koparmış?
Aynen. Aslında ne yapacak?
Koparmış mı? Telleri mi koparmış?
İşte kopmuş.
Hmm.
Baksana şuraya bir sırık çaksak şöyle sığamaz altından. Koparamaz da. Bence sırık bazı şeyde daha iyi.
Aynen aynen.
Yırtmış teli de girmiş.
Sırık var altında işte.
O altında olmayacak. Tam şurada sığamayacak. Üstüne zorlar. Ancak üstünden yırtıp alırsa.
Ay, ay. Benim sebebim bu bahçe.
Ana.
Burada hastalık sebep oldu bu hastalık bana. Burada bu başladı.
Ne yaz?
Şu ayağıca doğru şurada ağrı başladı bende. Bu hale getir.
Bu su çok az. Bence doğru bir baksak gelsin.
Anam böyle sularsak biz yatacağız o sular.
Aynen. Su çok az.
Sinek geldi.
Ben de bir bakın. Bakın gelin Mustafa biz şurada. Yapabileceğimiz bir şey var.
Ben de neresine bakayım ya?
O zaman hani oturup bekleyeceğiz o zaman. Ne yapacak bir şey.
Yasin gelse biz ikimiz bakarız da düzelecekse düzeliriz biraz.
Bir de yeni kazıldığı için.
Finge gelse de hi. Yo su çok olsa o kazmayı mı tanır?
Bakalım.
Kakalar.